Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan genç bir çiftçi vardı. Bu çiftçi her gün şafak sökmeden tarlasına gidip çalışır, güneş batana kadar emek verirdi. Ancak ne kadar çabalasa da ürünleri her zaman beklediği kadar iyi olmazdı. Bir gün köye yaşlı ve bilge bir adam geldi. Çiftçi yaşlı adama dert yandı. Ne kadar çalışırsam çalışayım, başarılı olamıyorum. Belki de bu iş için yaratılmamışım. Yaşlı adam gülümsedi ve şöyle dedi: Başarı sadece sıkı çalışmakla elde edilmez. Senin de ihtiyacın olan sabır ve doğru zamanı bekleyebilmek. Bir tohumun hemen filiz vermesini bekleyemezsin. Ona zaman, emek ve sabır vermelisin. Ve en önemlisi asla pes etmemelisin. Bu sözler üzerine çiftçi yaklaşan zorluklara göğüs gerdi ve çalışmalarına devam etti. Zamanla sabrının ve çabalarının meyvesini toplamaya başladı. Tarlası her geçen yıl daha verimli hale geldi ve o köyün en saygın çiftçilerinden biri oldu.